Arabesk deyince şimdi e, burada senin kaleme aldığın e, bu albümle ilgili çok güzel satırlar, cümleler var. Onları okudum. Hı hı. Orada sen arabeski e, biraz da şöyle hatırlatıyorsun. Aslında toplumların yaşadıkları, hikayeleri, dönüşümleri, başlarına gelenler, maruz kaldıkları birçok şeyi biz müzikteki değişimle de gözlemleyebiliyoruz. Yani müziğin o dönemki bu toplumun e, yaşadığı şeyleri yansıtma biçimi çoğunlukla değişim oluyor. Yani arabeskin Türkiye'de hayatımıza girmesi gibi bir şey.
Müzik çok organik bir şey. Yani e, müzikle de öğreniyoruz gibi bir şeyden ziyade gerçekten müzik bütün o toplumsal değişim ve dönüşümün bir tezahürü. Şimdi benim e, hayatla kurduğum <laughs> yine ilişkiye geleceğim. Ben böyle hani sınıf ayrımcılığı, etnik ayrımcılık, işte hani cinsiyet ayrımcılığı, işte bilmem ne neyse her türlü ayrımcılığa böyle bir garip bir mesafem ve hani hoşlanmıyorum. Ama böyle hani büyük büyük militan cümleler kurmak yerine önce bunun neden çıktığını ve bunu buradaki doğru cümlenin ne olduğunu ve bunu e, herhangi sanatın tabii iyileştirici tarafıyla nasıl deneyimleyebileceğimi e, düşünmeye başlıyorum. Elitist bir bakış açısıyla arabeskin çok aşağılanmasına karşı böyle içimde bir soru işareti canlandı. Ki ben gençliğimde daha e, anarşist ruhluydum. Ay ben koleje gitmem ya işte filan diye. Gidip meslek lisesinde restorasyon bölümünde okudum. Bir de pislik bir çocuktum yani çok şey yani kavgacı, bilmem ne, sırtına ceket, oğlan çocuğu gibi filan filan. Fakat orada hep arabesk dinlerdik. Bütün arkadaşlarım hani o kültürde yaşamış, işte o bölgelerde yaşayan insanlar. Benim alakam yok aslında, hani kaynağım hiç alakasız. Fakat mesela arabeskin bende böyle en ufak bir kırıntısı bile olmasaydı ben onu hiçbir zaman yapamazdım. Ama biraz kırıntısı var. O insanları biliyorum, tanıyorum, o kültüre biraz vakıfım ve insanların bir suçu yok, oraya doğmuş yani, öyle büyümüş, kemikleşmiş bir bakış açısı var. Ya etraf, bütün çevresi böyle cümlelerden ibaret. Dedim ki yani arabesk yapmak istiyorum. Hem bunu rezonans olarak bedenimde anlamak istiyorum. Hem de bu nedir yani nasıl geldik biz buraya diye sormak istiyorum dedim. Başladım belgeseller okumak, işte e, belgesel izledim, kitaplar okudum, sosyologlarla konuştuk, oturduk, metinler yazdık falan. Çok kişi de bana yardım etti. Böyle e, fena da olmayan bir repertuarla ben Has Arabesk diye bir albüm yaptım. Şimdi bizim bizde öz Kastamonu falan ya bir öz, has falan gibi şey vardır yani. Arabesk, has arabeskin içinde de ince bir mizah olsun istedim. Hmm. Has arabesk, yetmişlerden kalma evimin bahçesinde bir arkadaşıma fotoğrafımı çektirdim, onu kapağa koydum. yetmişler gibi böyle bir, çünkü yetmişler aslında bu işin en organik, altmışlardan itibaren en organik dönemi. Ve ortaya öyle bir şey çıkıyor ki Cumhuriyet döneminde Türk müziğinin yasaklanmasından tut, radyolarda Arap müziğinin çalınmasından, bunun insanların bedenine, hücrelerine sirayet etmesinden, öyle olması ve işte göçler, Almanya, gurbet, acı, şu bu filan derken insanlar kendilerini o şarkılarla tezahür ettiriyorlarmış. Yani bunu anladım. Ve o yaptığım albümün içinde plak plağda basıldı.
Arabeske dair, Türkiye'de arabeskin tarihine dair bir araştırma metni var. Yani bugün belki bir müzik üniversitesi, yani bir konservatuvarda derste kaynak olarak gösterilebilecek bir şey. Ha, albümdeki bütün şarkıları çok iyi okudun mu desem çok iyi okumadım ama çok iyi okuduğum birkaç tane şarkı var bence. Ve onları böyle hani organik olarak hani çok iyi yapılmış ya filan diyerek içine dalıp çıkamadığım şarkılardan bir tanesi. Mesela Müslüm Gürses'in söylediği Bu Şehirde Yaşanmaz efsane bir şarkıdır mesela. Hani bütün düzenlemesi. Şimdi ben bunu müzikal olarak yok sayamam. Kültürel olarak oraya bir bakış açısı getiririm. O insanları da bununla yargılayamam. Çünkü onlar oraya, yani o hikayeye doğdular ya da hikaye öyle gelişti. Yani hep böyle böyle ilerledi. Onu merak ettim, bu oldu. Bunu merak ettim, bu oldu. Filan filan. Dolayısıyla baktığın zaman e, diskografime işte Alaturka var. E, Toprak Kokusu diye bir albümüm var. Mesela ben bu toprakların renklerine çok aşığım. Bu insanları bölmek ve yönetmek için iktidarların yani bütün dünyada ve tarih boyunca kullandıkları unsur benim için aslında çok kıymetli. Bizim zenginliğimiz. Ondan sonra e, bunun müzikal karşılığı, kültürel karşılığı, coğrafi karşılığı, bir sürü şeyi var. Toprak Kokusu'nda farklı kültürlere baktım Türkiye'deki. Hep onlar hep benim için e, eğitim, yani diyorum ya nota bilmiyorum ama müzikle ilgili çok şey öğrendim bu yaptığım e, albümlerle. Arabesk yaptım, tango yaptım, işte ninni albümü yaptım, hmm. bir tane nanninom var benim Taro'nun küçüklüğümde yaptığım bazı şarkıları geliştirip başka şarkılar ve işte öykülerle kendi resimlerini yaptığım, mesela bütün albümün tasarımındaki bütün resimleri ben yaptım filan, hani onlar hep benim için e, meditatif süreçler ve hayatı deneyimlediğim süreçler. Burada da başka bir şeyi deniyorum. Hmm. Yani burada herkesin ikonik bazı rock şarkılarında kimsenin duymadığı sesleri çıkarmak, bunları yeniden başka bir anlayışla söylemek, içer, yani orayı farklı bir formda ama karizmalarını hiç çizmeden, yani dikkat edersen hiç çizmemeye çalışıyorum ama hepsine bir sos katmak gibi.
Yo.